Running up a mountain and climbing a tree.
Merhaba arkadaşlar, ben Teacher's Pet. LOL Bebek dünyasının öğretmeniyim. Herkese mutlaka bir şeyler öğretirim. Okumayı çok severim ve herkese okumayı sevdiririm. Gözlüğüme bakın. Çok okuduğum için gözlerim bozulmuş ama olsun. Gözlükle gayet iyi görebiliyorum. Benim özelliğim ne? Ağzımdan su çıkartırım. Kusarım yani. Evet evet kusarım. Ağzımdan su çıkartırım, su fışkırtırım, süt fışkırtırım. İçtiğim şeyleri ağzımdan fışkırtırım. Gözlüğüm çok güzel değil mi? Gözlüğümü çıkartayım. Aa, aa, sizi biraz görmekte zorlanıyorum. Neredesiniz? Uf, benim gözlerim bayağı bozuk galiba. Hemen takayım gözlüğümü. Heh, şimdi görebiliyorum. Oradaymışsınız. Hadi okullar açılmadan kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin, videolarımızı izleyin ki tatiliniz eğlenceli bitsin. Beni ilerleyen videolarda nasıl göreceksiniz? Bütün LOL Bebek dünyasında bir şeyler öğretirken, onlara nasihat verirken görebilirsiniz beni. Beni seviyor musunuz? Hadi yorumlara yazın. Ay çok heyecanlı, hemen bekliyorum yorumlarınızın hepsini okuyacağım, hepsini beğeneceğim. Hadi yorumlara. Hadi hadi durmayın. Yorum yazın ve videomuzu beğenin. Ve kanalımıza abone olun ki ilerleyen videolarımızı kaçırmayın. Şimdilik hoşça kalın.